Analar anası, atalar atası der yürek bedene. Ben de derim ki şarkı, türkü, her şey, her şeyi alıp götüreceğimiz İslam'dır. Bize gerçeği anlat dedi. Ben de dedim ki gerçek ilimdir. Sordu ilim kalemde var mı diye. Ben sana sen oldukça her ilim kaleme kelam olup iner dediğimde senin etkin benim ekmeğim olacak demiştin ya. Ve bugün ben sen oldum dünya. Torbanda tohumlarım var. Yolunda kültüm var. Uzakların en uzağında kalemim, kaynağım, şarkım, şavkım var ve ben sen oldum dünya. Hani derler ya siyah renk. Her an sistemde siyah ama ben tüm renkleri kodladım ya. Bunun içindir ki bugün ben sistem oldum, her an oldum ve renksiz bir şarkı oldum. Bana al götür dedin yaşayanları. Sorgu sual ettin, al götür. Nesillerini kodla, tohumla ve mutlak kurulları kaydet dedin ya. Ve deveyi kaldır, gerçeği kayıtla dedin ya. Vakit tamdır, ben sen oldum yaşam. Sen oldum tahditsizlik, ben sen oldum mutlakiyet, muktediriyet ben senim. Senin eserin herkes. Ben senin eserinden öte eserinim can dünya. Yazılarımı okumana imkan verdim. Oku. Ama bedenini halik kılıp oku. Sana kendini okutuyorum dünya. Ben sana sen olup okutuyorum yüreğini. Senin ilminim ben. Ben senin lütfi kaleminim. Ben senin has olan diriliğinim. Ben cevherinde cennet kuran İslam'ım. Adıma imparatorluğun ilmi denir. Kimler geldi bu dünyaya, kimler göçtü dediler. Her biri insanlık için geçti ve her biri ilim olup dürümlendi ve her biri görevini yaptı, göçtü. Benim göçüşüm çok kolay. Geçip giderim anda, dönüp gelirim anda. Her yaşayanda var olurum. Benden ne beklenir? İkmal tamamlatmam. Başka ne olabilir ki? Benden ikmal tamamlatmam beklenir. Vakit tam dendiğinde ki diyen ben olurum. Olgun sahaları kodlayarak mutlak kurulları kaydederim. Gezip gördüğüm ne varsa geri çekerim ve derim ki karanlık aydınlığı kodladı. Genişleyin, geçin. Geçen her kim varsa geri çekilişini yaparım. Yaparım ama Rahman olup yaparım.
Tarıkların tahtından kelam olurum, takdir ederim, tahditlemeden dillerim, has olanları düzene kodlarım, dümeni alırım ve ben o dümenden öte dümen olurum. Kör sağır demem, geri çekerim her şarkıda ol diyebilenleri. Kapı açıldığında kapıyı kapatmam. Açan kendini hak eder ve yolunu bulur. Olur da dünyayı yıkmam gerekirse, yakan, yıkan, kibre aşamayan, yolu bulamayan, toy olanları da kodlarım ki yaktığım o dünyada yalın halikler yakıp yıkan değil, hak olan olsunlar diye. Yakar mıyım yaşamları, yıktım, yaktım mı yoksa? Ya canlarım, ben yıllar yılı çalıştım, yıldızların sırrıyım. Hiçbir canı yıkmam, yakmam ve yaktırmam. Barı kapatmadan evvel şunu da söyleyeyim. Borcum yok yaşama. Ben tüm borçları ödedim. İlmin kalemi oldum. Tüm insansıların ilmini kodladım. Hepsinin borcu ödendi. Ve dünya sırrı buydu. Savaşım ilim, yaşamım kaha olan diriliğim. Bana zarar veren ben sessizliğinde yolunu kodlar, kontrolünü kurar ve geçip gelir. Ve der ki seni hak edemedim. Ben ona sormam niye diye. Çünkü bilirim ki o kendini hak etmedi. Onu kodlarım, koklarım, tohumlarım ki hak olsun, hak etsin yoğunluğunu diye. Kinim yok. Herkes geri çekilsin diye çabalarım. Yıllar yılı dünya planetini toy bir dünya ilmiyle dinleyenlere de şunu söyleyeyim. Karanlığı aydınlığa kodlayan birliklerimiz artık dünya planetinde görevlerini hakikiyetleriyle yapmaktalar. Bu dünyaya göçüp gelişimizin tek sebebi budur. Herkesin kendini bilmesi, kendi yoğunluğunu bulması, kontrol kurması ve yaşaması. Yaşayabilmesi teklikle, tahditsizlikledir. Ve dünya cevherini cennetle dillerken de bunun için dilledik. Eski dünyanın kodları artık yeniliği kayıtlayacak düzeye ulaştı. Temiz bir dünya, temiz bir yaşam ve temiz bir ilim istiyoruz. Bunun için bütün kötülükler aşılmış. Cevhere cennet olan dil, ilahi kültü kalemle dinletmiş ve kervan yolculuğu başlatmıştır. Deve kalktı canlar ve biz o deveyiz. Unutmayın. Biz o deveyiz ve o deve yolunu buldu. Tüm insanlığa ulaştı. Ayrı gayrı gözetmeden her insan kodlandı, her insan tohumlandı, her insan şavkı şerrinden öteye vardı, ağırı hafifletti.
Siyah renk hepimizin kelamında mutlak ama her bir renge vardık, her birinde olduk, tümü olduk ki her biri kontrol kurabilsin diye. Bugün giyimim bundandır. Artık ben her bir renk olarak tüm renklerin kodlanmasını yapmak üzere siyah dışındaki renkleri giyineceğim. Ve cennet dediğiniz o yaşamı kodlayacağım. Herkes kalemi hak olsun, kelamı hak olsun, yolu bulsun. Dinden farklı bir dil konuşacak dünya planetinde o dil Allah'ın diriliğidir. Artık bu dirilik anlaşılacak ve anlaşıldığındandır ki hankarlar dünyayı kodlayacaklar. Vize verilmiştir insanlığa. Geçiş vizesi. Herkesin geçişi için vize verilmiştir ve bu vize alındıktan sonra çobanlık biter. Kimse çobanım diyemez artık. Kibri aşanlar ilmin kalemini bulur, bilir ve olur. Bir suyu da bu yoğunluğu oluşturdu. Barış, sevgi, umut ve imparatorluk ilmi olan insanlık. Kelam, hak, yol hak, ruh hak, tüm insanlık hak olmuştur. İş mutluluktur.